Yavaş. Yavaş lan yavaş. Yavaş. Dur. Dur. Dur bakayım. Al bakayım. Gazoz içenin kafası çalışır. Portakallı, limonlu, mandalinli. Ak gazoz, kara gazoz.
Limonlu mandalinli sade.
Sen oğlanı çırak versene bana. Ne kadar akıllı çocuk. Ya bu oğlan bugün iftarname aldı ya. E bana öylesi lazım.
Gazoz.
Nerede tembel, kaba göçsümük çocuk var? Çırak diye gönderiyorlar bana.
Ay gazoz, kara gazoz.
Şişe başı 25 kuruş alacak.
Gazoz ihtiyacınız var mıydı?
Yok çocuğum, sağ ol.
Kasa başına da 2,5 lira.
Gazoz ihtiyacınız var mıydı?
Yok çocuğum.
Gazoz, gazoz diye bağır bağır ver. Nefislerini gıdıkla.
Ne bağırıp duruyorsun?
Buruşuk. Çiçeği
Utanmıyor musun? Ramazan günde milletin nefsini gıdıklamaya sen?
Senin nefsini gıdıklayan gıdıklamış zaten.
Ne diyorsun sen be?
Kalk kalk kalk.
Yetti gari.
Gazozcu. Fazla gazoz kapağı olursa bana da verir misin? Veririm tabii.
Moral bozmak yok. Önümüz Ramazan. Ramazan geldi mi bereketinle gelir.
Baba, ben de oruç tutacağım.
Çocuklar tekne orucu tutarlar. Sonra büyüyünce tutarsın. Anasının bir tanesi.
Sizlere oruç farz değil.
Oruç moruç musun yoksa lan sen?
Hasta mı oldun lan sen yoksa? He?
Gazoz.
Senin başına bir şey geleceğine benim başıma gelsin. Usta baba yarısıdır ya. Bu boş şişelerin parası.
Kendim içtim.
Kendin içtin. Vay arkadaş ya. Bir tane daha açayım içeyim mi? He?